Eleştirilerden bahsettim çünkü yani konuşmak da birazcık oyunun parçası belki bazı durumlarda.
Lo que se habla, entiendo las reglas del juego, entiendo que para el equipo soy un jugador importante, soy el capitán del equipo y tengo que estar siempre al 100%, pero por eso fue mi respuesta a lo que se habló durante todo este tiempo.
Takım içinde önemli bir oyuncu olduğumu biliyorum, kaptan olduğunu biliyorum tabii ki de. %100 her zaman olmak isterim. O yüzden bir cevap verme durumunda oldum. Yani orada konuşulanlar hakkında bu süreç içerisinde.
Obviamente tuve una lesión grave, ya lo sabemos, pero hace 5 meses volví a entrenar, 4 o 5 meses ya estoy con el equipo, estoy día a día entrenando de la mejor manera y no sé, no te podría decir qué porcentaje estoy, porque creo que en mis últimos 10 años nunca pude jugar al 100%.
Tabii ki ciddi bir sakatlık geçirdim, bunu biliyorduk. Ama 5 ay oldu yaklaşık döneli, 4-5 ay takımla birlikteyim. Ve her gün en iyi şekilde çalışmamı sürdürüyorum. Yani tam olarak bilmiyorum hangi yüzdede olduğumu. Yani son 10 senemde hiçbir zaman %100'ümde olmadım bence.
En Galatasaray lo demostré en estos años que he jugado con lesiones, he jugado con molestias, he jugado con desgarros, con un tobillo roto y siempre di lo mejor de mí en cada partido y cada año que estuve aquí.
Yani Galatasaray'da da gösterdiğim şey hep sakatlıklarla oynadığım, rahatsızlıklarla oynadığımı, bir topum kırılsa bileğimde bir sıkıntı oluyor. Onlarla da iğneli bir şekilde oynadım. Ve her maçta da her sene de bu tarz sıkıntılarım olduğu zaman bile oynamaya devam ettim.
Entonces, no sabría decirte cuál sería mi 100% o mi 50% o 70%.
O yüzden yani size ne derim bilemedim. Yani %100'üm nasıl olur veya %50'm veya %70'im.
Doy lo mejor de mí en cada entrenamiento, jugamos cada 3 días, es una exigencia muy, muy grande.
Her antrenmanda elimden gelen her şeyin en iyisini yapıyorum. 3 günde bir maç yapıyoruz. Bu çok yüksek seviye bir mücadele demek.
Por eso también tenemos muchos jugadores lesionados y es lo que hoy en día nos tenemos que adaptar.
Tabii ki de birçok oyuncumuzun sakatlanmasının sebeplerinden biri budur mutlaka.
Cada jugador intenta dar lo mejor de sí mismo y
Bugün adapte olmamız gerekiyor. Her oyuncu kendinin elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalı
estando preparado en cada partido y en cada entrenamiento.
ve hazır olmalı her maç için, her antrenman için.